Merhabalar herkese, ben Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Coğrafya öğrencisi Umutcan Tezcan. Bu videoda sizlere CBS için nasıl ülke sınırları ya da il sınırları nasıl pratik bir şekilde elde edilir, indirilir onu göstereceğim. Bu videoda kullanacağımız site Mapscaping olacak. Sitenin Map Tools kısmına geleceğiz. Aynı zamanda şu an bu gördüğünüz sitenin bağlantı adresini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir de şu uyarıyı vermek istiyorum. Video izlediğiniz tarihte sitenin tasarımı değişmiş olabilir. Buraya yeni içerikler gelmiş olabilir ve buradaki birazdan tıklayacağımız öge aşağılara inmiş olabilir. Onu gidip bulmanız lazım ki ben yine de bunun bağlantı adresini ayrıca vereceğim. Buraya geldik. Country Boundary Viewer'a tıklıyorum. Geldim. Dünya haritası beni karşıladı. Select Country diyor. Ülkemizi seçeceğiz. Ben örnek teşkil etmesi için Türkiye'yi seçeceğim. Siz buradan istediğiniz her ülkeyi indirebilirsiniz sınır olarak çalışmanıza göre. Ben göstermek için Türkiye'yi seçeceğim. T harfine basarak klavyemde bir kere bastıktan sonra Türkiye'yi arıyorum. T harfine basarak buldum. Ve sağdaki View Boundary'yi tıkladım. Ve görmüş olduğunuz üzere ülke sınırları geldi ön izleme olarak. Aynı zamanda eğer il sınırlarını da istiyorsanız beraberinde ikinci seçeneğe tıklayın. Buradaki ikinci kutuya ve ikinci kutunun ikinci seçeneğini tıklayın. View Boundary diyoruz ve il sınırları geldi. Daha da ayrıntılı ilçe sınırları istiyorsak üçüncü seçeneği seçip View Boundary diyoruz ve karşımızda ilçe sınırları oldukça detaylı bir şekilde harita karşımızda. Fakat ben bu videoda sadece il sınırları bana yeterli göstermek için seçiyorum. Dediğim gibi buradan istediğiniz her ülkenin verisini indirebiliyorsunuz. Ben Türkiye'yi gösteriyorum. İl sınırları benim için tamam ve sağ alttaki mavi Download Data diyor. Ona tıklıyorum. Hiç farklı bir şeye tıklamadan buraya ben yine download diyorum. Ve indi. Fakat GeoJSON olarak iniyor. Ben bunu ArcMap'te kolay işleyebilmek için shp dosyası olarak istiyorum. Bunu çevrim içi bir çevirici bir site kullanacağız. Bir konverter bir site kullanacağız. Benim kullandığım site bu. Siz farklı sitede kullanabilirsiniz. Bu sitenin de yine bağlantı adresi açıklama kısmında olacak. Dediğim gibi tüm kullandığım sitelerin bağlantılarını bulabilirsiniz. İndirdiğimiz dosyayı ben alıyorum ve buraya sürükleyip bırakıyorum. Burada drop yazan yere, beyaz yere bıraktım. Yüklenmesini bekliyorum.
Yüklendi. Alttan kontrol ediyorum. Shapefile olması lazım. Evet, doğru. Başka bir dosya değil. Bak, buradaki yeşil Convert'e basıyorum. Ve evet, başarılı bir şekilde proses edildi. Buradaki yeşil Download Now tuşuna tıklıyorum. Yüksek ihtimal RAR dosyası ya da zip olarak inecek. Ve inme işlemimiz zip dosyası olarak tamamlandı. Dosyayı açıyorum. Dosya geldi. Buraya yeni bir klasör açıyorum masa üstüne. Buraya test yazıyorum. Siz aynısını yazmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben video için çektiğim için test koydum ismini. Buradaki dosyaların hepsini birebir buraya sürükleyip bırakıyorum. ArcMap'imi açıyorum. Add Data kısmına geliyorum. Tıkladım sol tık ile. Buradan dosyamı buluyorum. Buradan dosyayı bulamazsanız Connect to Folder fonksiyonunu kullanarak, dosya bağlayarak dosyanızı bulabilirsiniz. Benim burada test gözüküyor. Ona çift tıklayarak açtım. Shp dosyam gözüktü. Add tuşuna basıyorum ve haritamı çağırdım. Görmüş olduğunuz üzere. İşte böylelikle ülke sınırları ve aynı zamanda il sınırlarını getirmiş olduk ArcMap'te. Görmüş olduğunuz üzere şehir isimleri de burada. Türkçe karakterler düzeltilmesi gerekiyor. Onlar da elle kendiniz düzeltirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.